Sarı lacivertli kulüp, Fransa Ligi takımlarından PSG'de forma giyen Danilo Pereira'yı gündemine aldı. Fotomaç'ın haberine göre, Paris Saint-Germain forması giyen Portekizli oyuncu için Fransız ekibiyle temaslara başlayan Sarı lacivertliler, transferi kısa süre içinde noktalamayı planlıyor. Keza teknik direktör Luis Enrique tarafından az kadroda düşünülmeyen 31 yaşındaki 6 numarada PSG'den ayrılmaya sıcak bakıyor. Hatta Fenerbahçe'deki bazı isimlerden kulüp hakkında bilgi almaya başladı. Sarı lacivertli yönetim, PSG ile bonservis pazarlıklarına devam ederken, Pereira için Fenerbahçe'nin ayırdığı bütçenin 8-9 milyon euro civarında olduğu da gelen bilgiler arasında. Yönetim, oyuncuya ise yıllık 3,5 milyon eurodan 3 yıllık sözleşme teklif edecek. Fransız basını da bu transfer girişimini doğruladı ve çıkan haberlerde Tadic, Dzeko, Cengiz Ünder, Fred ve Livakovic gibi önemli isimleri kadrosuna katan Fenerbahçe, Pereira'yı da transfer etmeye yakın denildi. 2015'ten bu yana Portekiz milli takımının da forması giyen Danilo Pereira, tam 68 karşılaşmada görev aldı. Toplamda 2 gol atarken 3 defa asist yaptı. 2016'daki Avrupa Şampiyonası'nda da takımın en önemli parçalarındandı. 2020'den bu yana PSG forması giyen Danilo Pereira, Fransız ekibinde 126 maça çıktı ve 9 gol, 2 asistlik performans ortaya koydu. Pereira'nın değeri ise 10 milyon euro.